İngiltere'de Avrupa Birliği üyeliğinin oylanacağı yirmi üç Haziran'daki Brexit referandumundan önce yayınlanan son verilere göre bu ülkedeki göçmen sayısı geçen yıl rekor düzeyde arttı. yüz seksen dört bini Avrupa Birliği ülkelerinden gelenler olmak üzere üç yüz otuz üç bine yükseldi. Veriler, birlikten ayrılmakla göçmen akışının daha sıkı kontrol edilebileceğini savunan Avrupa Birliği karşıtlarının argümanlarından biri haline geldi. Göçmenlere yapılan sosyal yardımlar referandum sürecinden önce de bir süredir Avrupa Birliği tartışmalarının merkezindeydi. Ancak göçmen konusuna farklı açılardan yaklaşanlar da var. Yorkshire'lı bir tarım üreticisi gibi.
Sadly, we, we can't find enough local workers to, to fill these jobs.
İşin kötüsü bu işleri görecek yeterli sayıda işçi bulamıyoruz.
We have a lot of good local workers, but we can't find enough of them, and we need to bring E U workers in, uh, migrant workers in, excuse me, to, to, to fill these jobs, to meet the needs of our customers.
Çok sayıda iyi işçi var burada ama bu işlerin hepsini görmeye yetmiyor. Avrupa Birliği ülkelerinden göçmen işçi getirerek bu sayıyı tamamlamamız lazım. Başbakan David Cameron iki bin on yılında göçmen sayısını yüz bine indirme sözü vermişti ancak bunu başaramadı. Bunda Avrupa Birliği kökenli göçmenlerin sayısının artması da etkili oldu.
If I will just look clearly how many Eastern European staff on the farm works here, if tomorrow no one will come in, I don't think we will be able to make even half of the daily produce.
Estonyalı bir tarım işçisi Marika Rudik, çiftlik işlerindeki Doğu Avrupalı işçilerin önü kesilirse elde ettikleri ürünün yarısının bile toplanamayacağını söylüyor. İngiltere Göçmen Bakanı birlikten ayrılmanın çözüm olmadığı görüşünde. İngiltere hükümetinin öncelikli hedefi Avrupa Birliği ülkeleri dışından gelen ve çoğunluğu oluşturan göçmen sayısını azaltmak.